Selam arkadaşlar, hepsiniz kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Lou karakterini çıkartmıştız arkadaşlar. Bakın Lou karakteri. Arkadaşlar dükkanda bir şey gelmiş, onu alacağım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi savaş kutusu 2 elmasa, büyük kutu 5 elmasa, mega kutu arkadaşlar gördüğünüz gibi 10 elmas. Ama ben şu bütövlüğü alacağım arkadaşlar. Yani bakın yukarıda da şey var arkadaşlar, bakın gösterelim. Kutuları 50'de yazmış. Yani kutularla savaşacağız yani. Çünkü arkadaşlar Obre sezonda dahi kutu olmayacağız. Sadece biz savaşçılar alacağız elmaslar ile. Supercell demişti arkadaşlar. Arkadaşlar demeli kutu açılımı yapacağız arkadaşlar ama az kutu var. Neyse yapacak bir şey yok. Poco var. Poco'na bir görevimizi yapalım arkadaşlar. Hem de sonunda da Lou karakterini çıkarmıştık. Gösterelim. Çok güzel olmuştu arkadaşlar. Şimdi Poco'la yapıyorum. Bu görevi hemen yapalım arkadaşlar. Lan bir dakika. Şimdi ne kadar vardı? Ne? 3 savaş kazan var arkadaşlar. Bu görevi hemen yapalım. Geleceğim. Evet arkadaşlar 2 savaş kazanımız var. Onu da yapacağız. Arkadaşlar ama Poco'la oynamak gerçekten zor ya. Şu görevi hemen yapalım. Evet arkadaşlar sonuncu maçtayız arkadaşlar. Çok şükür ya. Ya Poco eskindi şuralık değil ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani sonuncu şey turumuz. Ondan sonra kutu açılımı geçeceğiz arkadaşlar tabii ki de. Hadi ya, neredesiniz ya? Tamam lan, biraz da sesi çoğaltalım. Bir dakika. Biraz başladık. Hangi maçtayız lan? Aga yapma. Yapma bunu. Yapma. Yapma ya. Bir bakalım görevlerimizi. Evet, tamamlandı arkadaşlar. Şimdi çıkışımızı verelim. Arkadaşlar.
Let's get this party started.
200 jeton. Arkadaşlar bugün Omega'nın totemlerini yapacağız. Evvelce dükkana girelim. Bak arkadaşlar bakın şunu alacağım arkadaşlar. Çünkü bana o çok böyle şanslı benziyor. Onun için şuradan taktiklerimizi seçelim. Bir bakalım taktik alanımızdan.
Oh, that's gonna leave a mark.
Hangisini seçeyim?
Let's uncover the mystery of history.
Karınçını yapıyoruz. Ondan sonra bilmiyorum hangisi. Hadi.
Geology rocks!
O nasıl iyi vuruyor bakın ya. Hadi hop. Hayır hayır. Ya.
Evet, sizce bir ürün çıkışımızı verelim. Arkadaşlar bu iki tane skin modeli seçmeniz gerek. Yani kostüm arkadaşlar, skins İngiliz dilinde yani kostüm demek biliyorsunuz. Bir tane de gelmişini deneyeceğiz tabii ki de. Bakalım bakalım. Hadi hadi.
Slow and steady wins the race.
Oo, çok iyi vuruyor. Lan. Hadi şunları öldürelim. Arkadaşlar bunları ben hemen öldüreyim bir dakika. Evet arkadaşlar yaptığım gelmişini. Şimdi de şu kodu yazan lan ne kadar bir sürü kostümler var ya. Şunlar neye lazım ya? Olanlarımıza bakalım. Abi aksesuarlarımız da var. Tamam. Kod yazalım. <coughs> Hangisi kod yazalım arkadaşlar? Luka kodunu yazalım ya. Ha yok. Omega'nın şansı denemek için Omega yazacağız. Yazacağız. Ondan sonra şuraya Luka kodunu yazıyorum ya. Luka kodunu yazdım arkadaşlar. Evet. Şimdi Daryl'ın kostümü. Şuradan da Omega'nı seçeyim. Omega hangisi? Şunu bence. Evet arkadaşlar, şimdi kutularımızı açmaya başlıyoruz arkadaşlar. Birinci arkadaşlar. Konum seçmemiz gerek. Konum seçeceğiz şurada. Kanada'nı seçeceğim, şanslı çünkü. <coughs> Evet, şimdi başlıyoruz. Hadi birinci büyük kutu. Hadi büyük kutu. Hadi. Bir şey geliyor. Oha. İnşallah aksesuarlar olmaz. İnşallah. Oha! Fang geldi. Abi.
Okay, challenge accepted.
Abi oha. Arkadaşlar Fang geldi. <laughs> Çok güzel. Ama aksesuarlar.
Arkadaşlar like koyun.
Arkadaşlar o benim abimdi. Yani diyor like atın, abone olun. Fang çıktı ama yine oha. Abi nasıl ya? Gerçekten çok iyi ya. Fang çıktı. Fang. Oha.
Fear the Fang.
Abi. <laughs> Oh, yuh diyorum. Arkadaşlar ne olur ya, süper beyin atın ya. Lu geldi, Fang geldi, Mortis geldi, Tara geldi. Bu ne lan?
Evet arkadaşlar. Oha yuh diyorum ya. Şimdi şu büyük kutu arkadaşlar. Ben çok üzüldüm ya. Bundan sonra arkadaşlar alacağız ya, karakter çıkartmayacağız. Ya Elvide yazmış şuradan. Açacağım ya. Olanlarımıza tekrar bakalım. Ya olanlar düştü ya. Kromatik arkadaşlar aksesuarlar gelebilir mi acaba? Ya gelmesin ya, istemezdim gelsin. Ben efsanevi bekliyordum ya. Oha yeni geldi karakter, çok iyi gerçekten. Şunları açıyorum ya. Açayım mı arkadaşlar? Açıyorum lan. Bak birinci mega mı? Evet. İnşallah 6 yazdır arkadaşlar. Demek 6 tane zıplayacak. Birincisi, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı. Abi Allah cezanı versin ya. Şimdi büyük kutu. Hadi büyük kutu. Lan nasıl da tez gece açıldı ya. Tamam şundan hiçbir şey gelmedi. Hadi savaş kutusu. Tamam güç puanı gelmiş arkadaşlar. Kime vereceğim? Tabii ki de Fang kardeşime vereceğim. Fang. Ama çok şanslıyız ya. Tamam neyse Fang. 9 tane taşımız kaldı arkadaşlar. <coughs> Şimdi 2 tane mi kalıyor? Kalsın mı? Ya açıyorum ya. Sonra para yitiririm. Hadi savaş kutusu, Allah cezanı. Hadi büyük kutu ne olur ya. Senden karakter ya. Ben kromatik istemiyorum ya. Ben efsanevi Crow ya Leon istiyorum ya. Hadi hadi hadi. 74 acaba geliyor mu? Geliyor. Abi geliyor. Abi. Oha işte geldi. Abi. Oh. Abi geldi. Oha. Abi nasıl şanslı Supercell. Çok iyi ya. Çok iyisin Supercell. Oha. Hesabın 35 karakteri abi, ne yapıyorum ya? Abiciğim. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Süper beğeni atın. Fang ve OTİS geldi. Oha. Supercell gerçekten çok teşekkür ediyorum ya. Montaj tası beni al lütfen. Oha. Hoşçakalın arkadaşlar.